Yeniden herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Slither.io oynuyoruz. Çabuk bir başlangıç oldu. Şu anda ikinci dünya sıralamasındayım. Hemen yayın başlatayım dedim. Burada like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Amacımız 44 bini geçmek. Çünkü benim şu andaki en büyük skorum 44 bin. Ve bizim amacımız 44 bine geçmek olacak. Evet. Bu bir gösteri olacaktır. Haberiniz olsun. İlk gösterim olarak yayınlayacağım. Kardeş. Evet. Ay bir yandan da çok korkuyorum. Bir anda öleceğim diye. Bir yandan ben bir yere çarpacağım gideceğim diye. Çok korkuyorum yani abi ya. Korkutucu. Korkuyorum. Gidip de küçücük adam öldürsem bu ruh yani. Şu anda birinci sıralamaya girdim. Bu arada bu dünya sıralaması, haberiniz olsun. Dünya sıralamasında birinciye girdim. Kardeş aha. Cigi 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 mum cigi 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 mum cigi bum bum bum. Kardeş yapma ya. Yapma ya. Yapmayın, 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 yapmayın ya. Yapmayın. Bu ne ya? Allah sizin belanızı versin be. Allah sizin belanızı versin be. Hay ben böyle oyunun ya. Ulan iyi ki bir yayın çekeceğiz. Böyle bir yayın olmaz ya. Ya bu oyun yayınlar mıyım yayınlamaz mıyım bilmiyorum. Ama onları ezip geçeceğim böyle. Üstlerinden arabayla geçeceğim böyle. Çok bilmiş. Ha, çok komik. Ha. Ha ha yapmış bir de adamı. Adını ha ha yapmış bir de. Adını yapmış. Komik. Biz gidiyoruz sanki hayvan dövüyoruz burada. Horoz dövüşü yapıyoruz sanki. Horoz dövüşü ben ölünce hemen büyükler geliyor zaten. Ulan beyinsizler ya. Allah Allah. Oynamıyorum ben ya. Böyle bir yayın olmaz ya.